Usul dersimizde vekilin azli ve istifasında kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Herkese selamlar, merhabalar. Umarım istediğiniz gibi ilerliyordur dersler. Bu derslerle ilgili bazen özeller mesaj da alıyoruz. Bunlara ilişkin de çok kısa bir açıklama yapayım. Bunları genel olarak kendiniz not çıkarırsanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. Yani bunu bu şekilde ekran görüntüleri alan arkadaşlar da varmış. O da bir yöntem. Ama kendi notunuzu benimle birlikte çıkardığınızda çarpı 1.75 ya da 2 ile bile dinleseniz, ki beni 2 ile dinlemek biraz zor. Ama o noktada durdurarak, not alarak, hatta geri gelerek yaparsanız bu işi usulle ilgili daha çok ilk defa alanlar ve sorun yaşayanlar herhangi bir şekilde sorun olmadan bu işi bitireceklerini çok rahatlıkla görecekler. Bunu söyleyeyim ve hazırsanız başlayalım vekilin azli ve istifasından. Benim ekranım biraz karanlık görünüyor. Şöyle açtım. Sizde değişmemiştir muhtemelen. Bakalım vekille ilgili bu dersimizde neler söyleyeceğiz. Şimdi aradaki fark ve sonuçlarından önce demiş, yani azille istifa arasındaki fark ve sonuçlardan önce istifa ve azlin geçerli bir sonuç doğurabilmesi şuna bağlıdır. Yani demek ki ister istifa olsun, yani vekilin istifa etmesi olsun, ister siz vekili azlediniz. Dolayısıyla bununla ilgili bu arada borçlar yasamızın 16. dersinde olması lazım. O bölümlere bakabilirsiniz, temsil bölümlerinde ilişkilendirmek açısından onu da hemen söyleyeyim. Yani diyor ikisinin de geçerli olması için şu şartın söz konusu, şu şart söz konusu. Vekilin azli veya istifasının mahkeme veya karşı taraf bakımından hüküm ifade edebilmesi için, yani mahkeme nezdinde ve karşı taraf nezdinde geçerli olabilmesi için, sonuç doğurabilmesi için bu konudaki beyanın dilekçeyle bildirilmesi veya diyor, veya böyle bu şekilde yapıyorum, dikkat edin, tutanağa geçirilmesi ve gerektiğinde ilgilisine yapılacak tebligat giderinin de peşin olarak ödenmesi zorunludur. Yani ya siz bunu kendiniz bir dilekçeyle bildiriyorsunuz yahut bir tutanağa geçirilmek suretiyle ilgilisine de tebliğ yöntemiyle bildirmiş oluyorsunuz. Neyi? İstifayı ve azli. Demek ki geçerliliği şarta bağlanmıştır. Buna dikkat edelim. Evet. Şöyle inelim. Hemen istifayla başlayalım. Tabi burada 2 yazıyor böyle. Nedir acaba bu 2, yani gözümüze sokulmuş. Bakacağız şimdi. Vekilin istifa etmiş olması halinde vekalet veren davayı takip etmez. Bak, vekilin istifa etmiş olması halinde vekalet veren davayı takip etmez. Yani o davanın uyuşmazlık tarafı diyor. Kendisi bu davayı takip etmez ve başka bir vekil de görevlendirmezse, başkaca bir avukat ataması yapmazsan tarafın yokluğu halinde uygulanacak hükümlere göre işlem yapılır. Bunu da bir önceki dersimizde hep söylemiştik. Yokluğu halindeki hükümlere göre işlemler devam ettirilir.
Şimdi istifa eden vekilin vekalet görevi istifanın müvekkiline tebliğinden itibaren 2 hafta süreyle devam eder. İşte dikkat edin, alın size bir soru. Hemen şöyle bir yıldız yapalım arkadaşlar. İstifa eden vekilin vekalet görevi istifanın müvekkiline tebliğinden itibaren, işte 2'nin sebebi ortaya çıktı. 2 hafta süreyle devam eder. Sorularda süre sorularına direkt süre olarak sormasalar bile şıklar içerisinde koyarak sizi aldatmak isteyebilirler, düşürmek isteyebilirler. Ona dikkat edelim. Şimdi aşağı azile bakalım. Azil, vekalet vermiş olan tarafın, evet, kendisine vekalet verilen mevcut görevine tek taraflı olarak son vermesidir. Yani demek ki sen burada ne yapıyorsun? Mevcut vekilinin görevine tek taraflı olarak son veriyorsun. Çünkü zaten vekalet dediğimiz temsil yetkisi de tabii bu avukatların ilişkin vekalet sözleşmesi şeklinde geçer. Temsil ilişkisinde iki taraflı bir işlem değil, tek taraflı bir irade açıklamasıyla kurulan bir işlemdir. HMK'daki avukatla aradaki vekaletname özel bir sözleşme türüdür aslında bakılırsa. Dolayısıyla ama sonuç olarak aynı hükümler düşünülüyor burada. Yani azil istifa noktasında hep hükümler benzerdir arkadaşlar. Burada da bakın ne diyor? Azil, vekalet vermiş olan tarafın kendisine vekalet verilen mevcut görevine, vekalet verilenin mevcut görevine tek taraflı olarak son vermesi işlemidir. İç ilişkide irade beyanının varmasıyla son buluyor. Yani avukat ile sizin aranızdaki bu temsil ilişkisinde sizin tek taraflı irade beyanınızın ona varmasıyla birlikte mevcut ilişkiniz kopuyor. Artık o sizin vekiliniz değil. Fakat mahkemeye karşı sonuç doğurma kendiliğinden olmuyor. Yani siz avukatınıza sizi görevinizden azlettim derseniz bu durum avukatlarınızdaki ilişki açısından sona ermiş hukuki bir geçerlilik taşıyor. Yani sona ermiş sayılıyor. Fakat diyor mahkemeye karşı hemen böyle kendiliğinden sonuç doğurmayacaktır diye bunu vurguluyor. İşte bakın ne diyor? Vekil ile takip edilen bir davada vekilin azli halinde vekalet veren davayı takip etmez ve 2 hafta içinde bir başka vekil de görevlendirmezse tarafın yokluğu halinde uygulanacak işlemler söz konusu olur. Demek ki yine 2 hafta karşımıza çıkıyor. İster istifa, hemen yukarı çıkalım. Bakın istifa eden vekilin vekalet görevi istifanın müvekkiline tebliğinden itibaren 2 hafta süre devam ediyordu, dikkat edin. Hatta orada da yokluğu halinde uygulanacak işlemlere göre yürütülüyor bütün davanın sonuçları. Burada da yine 2 hafta ortaya çıktı. Yani sen onu diyor azlettiğinde de davayı kendini takip etmiyor ya da bir vekalet vermemişsen yeni birine. 2 hafta içerisinde bunları gerçekleştirmezsen yokluk halindeki hükümlere göre işlem yapılacaktır. Bunu da unutmayalım. Tamam. Yine 2 hafta karşımıza çıktı. O zaman artık kodlayabiliyoruz. İstifa, vekalet, istifa, azil aklımıza geldiğinde vekalet hukuku ile ilgili bir soru olursa hemen 2 haftayı kodlayabiliriz rahatlıkla. Şimdi gelelim başka bir bölüme. Yani HMK'nın içerisinde vekilinize özel yetki gerektiren haller ile genel yetki gerektiren haller diye ayrımlar var. Şimdi nedir hocam bunun mantığı? Özel yetki aranan hallerde bizatihi o işlem için özel bir yetki tanımanız gerekiyor. Yani X'i yapabilirsin ya da Y'yi yapabilirsin demen gerekiyor. Eğer sen en başında ona genel bir dava takip yetkisi vermişsen, yani bir genel vekaletname düzenlemişsen, Vekiline. Bu durumlarda onun yapabilecekleri, yapamayacakları ayrımları ortaya çıkıyor. O yüzden özel yetki aranan hallerde hangi koşul ve hangi durumla ilgili ise ona ilişkin özel bir vekaletname yaratman gerekiyor. Şimdi bunu anlamak için şöyle yasamızda sayılanlara bakalım. Açıkça yetki verilmemiş ise vekil demiş. Gör, nokta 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 noktayı hemen sona geliyorsun bakın. Yapamaz diye söylüyor. İçerinde de isteyemez, yapamaz, edemez, kaldıramaz, reddedemez. Demek ki vekile ne yapacakmışız? Önemli olduğunu söylüyor. Bakın damga da vurmuşuz. Vekile şunlarla ilgili sen özel bir yetki vermediğin sürece, bakın vekaletnamesini özel olarak onu düzenlemediğin sürece vekilin o işlemleri yapması mümkün değil. Demek ki genel vekaletname şunlarda maalesef karşılık bulmuyor. Peki bu çok güzel bir soru mu? Elbette arkadaşlar. Bunları direkt karşınıza getirerek hangisi işte özel şartlar için özel vekaletnamenin içerisinde düzenlenen, hangisi genel vekaletname yapılacak işlerdendir veya değildir diye soru sorabilir. Şimdi bakalım. Sulh olamaz, hakimi reddedemez. Bakın bunlar çok güzel. Bunları ilk ya da ikinci dersimizde de konuşmuştuk hatırlarsanız hakimin reddi konusunda. Hatta hakimin yasaklılık sebepleri varsa bu durumda bunu istemesi için özel bir yetkiye gerek yokken red için özel bir yetki şartı aranıyordu hatırlarsanız. Hakimi reddedemez. Davanın tamamını ıslah edemez. Demek ki kısmi ıslah diye bir ayrım da var sanki. Yani bunlar hep önemli vurgular. Küçük küçük çizeyim ben. Yemin teklif edemez, yemini kabul edemez, iade veya reddedemez. Bunu niye böyle yazdınız hocam? Biraz sanki farklı. Yok eliniz mi burada kaydı? Başka bir şeye mi bastınız? Yeminle ilgili özel bir durum var. Birazdan söyleyeceğim. Yani vekaletname ile bile yapılamayacak bir durum var yeminle ilgili. Onu birazdan konuşacağız. Şimdi ne yapamıyormuş bakalım. Yemin teklif edemiyor, yemin kabul edemiyor, iade veya red söz konusu değil. Başkasını tevkil edemeyecek, haczi kaldıramayacak, müvekkilinin iflasını isteyemeyecek. Tabii neyle olmadıkça, açık yetki verilmedikçe bunları yapamayacak. Tahkim ve hakem sözleşmesi yapamaz. Mesela buraya da bir yıldız koyalım hemen. Buna da dikkat edin. Konkordato veya sermaye şirketleriyle kooperatiflerin uzlaşma yoluyla, şunu kapatıyorum, bu yok burada, yeniden yapılandırılması teklifinde bulunamaz ve bunlara muvaffakat veremez. Yani olur veremez diyelim. Biraz Türkçeleştirelim. Alternatif uyuşmazlık çözüm yollarına başvuramaz. Dostane yöntemler yürütülemez. Davadan veya kanun yollarından feragat edemez. Karşı tarafı ibra ve davasını kabul edemez. Yargılamanın iadesi yoluna gidemez. İşte buna koyalım çünkü olağanüstü kanun yollarıyla ilgili özel bir vekaletname gerekiyormuş demek ki. Normal kanun yolları için acaba nasıl bakacağız? Ki zaten buradan yani zıt kanatla çıkıyor da. Hakimlerin fiilleri sebebiyle devlet aleyhine tazminat davası açamaz. Hani işlediğimiz konularda da vardı benzerleri. O yüzden de bunları görün diye tekrardan vurguluyorum. Hangileri hakkında yetki verildiği açıklanmadıkça, şurayı siliyorum arkadaşlar, kişiye sıkı sıkıya bağlı haklarla ilgili davaları açamaz ve takip edemez. Şimdi demek ki burada sayılan, tabii biz böyle okuması kolay veya işte bu karşınızda olduğunda göz gezdirip bir şekilde tekrar ederek akılda bırakmak kolay ama sınav esnasında bunlar gelip ve son zamanlarda üzerinde durulmamış konularsa maalesef ki karışabiliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden benim tavsiyem bu tip böyle Fazlasıyla içerisinde bilgi gerektiren başlıkları ne olur ne olmaz bence bir yere yazıp asarak veya bir yere yazıp yine aynı şekilde sürekli yanınızda bulunduğunuz bir şeyin içerisinde bulundurarak, bu dosya vesaire olabilir, sürekli tekrar etmenizdir. Emin olun yolda yürürken vesaire nerede olursa olsun çok küçük tekrarlarla bu gibi şeyler bir daha aklınızdan çıkmayacak şekilde yerini almış oluyor, onu söyleyelim. Tamam, aşağı inelim. Şimdi özel yetki aranmayan haller. Demek ki bir genel vekaletname ile bu avukat benim vekilimdir dedim, bitti. Özel olarak yazmama gerek olmayan haller. Yani bunları yazmama gerek yok. Yukarıdakileri hangisiyle ilgiliyse tek tek vermek gerekiyor yetkiyi ama aşağıdakilerde bunları yazmaya gerek yok demiş. Zaten şöyle yapalım. Hepsi görülsün. Bakın açıkça yetki verilmesine gerek olmayan işler. Yani genel vekaletnameyle düzenlenen işler. Yazmaya gerek yok. Hüküm kesinleşinceye kadar vekilin davanın takibi için gereken bütün işlemleri yapmasına, hükmün yerine getirilmesine, yargılama giderlerinin tahsiliyle buna ilişkin makbuz verilmesine ve bu işlemlerin tamamının kendisine karşı yapılabilmesine ilişkin yetkileri içerir. Yani demek ki burada temel olarak 3 şey var. Tabii örneklendirmek gerekirse aşağı tarafta mesela dava arzı açabilir. Zaten vekaletname vermenizin temel sebebi bu. Vekaletname ilişkisinin temel sebebi bu. Davaya müdahil olabilir. Karşı dava açabilir. Yasa yollarına bakın. Yasa yollarına başvurmak burada var ama biraz önce olağanüstü kanun yollarından biri olan, hemen yukarı çıkıp gösterelim. Olağanüstü kanun yollarından biri olan, bakın şurası yargılamanın iadesi dediğimiz bir yargı yoluna gidemeyecektir. Yine kanıt sunmak, tanık dinleme talebini iletmek, ihtiyati tedbir ve haciz talepleri sunabilmek verilecek örnekler içerisindendir. Özel yetki gerektiren hallerin eksiksiz bilinmesi, tam da onu yazmak için en son zaten örneği burada kestim. Yani bu örnekler artırılabilir ama bakın şu ünlem yeri yeterli. Özel yetki gerektiren hallerin eksiksiz bilinmesi, yani yukarıdaki o uzun bölüm, eksiksiz diyor bilinirse genel yetki halleriyle sorun yaşamazsınız. Zira genel yetki zaten bir kuraldır. Çünkü diyor genel yetki kuraldır. Kuraldaki durumları ezberlemene gerek yok. Senin şuradaki istisnai halleri ezberlemen, bilmen çok daha doğru. O zaman hangi durumlarda özel yetki yaratılması gereken halleri bilirsen, cümleyi öyle kurayım. Bu durumda genel yetkiyle ilgili oturup bir özel ezber yapmanı gerektirecek durum söz konusu olmayacaktır. Tamam. Bakın güzel bir bölüm. Dikkat. İşte burada o yemin bölümünü yazarken demiştim ya hocam hani bunu yanlış mı yaptınız? Hayır, o yemin bölümünü bilerek o şekilde yaptım. Çünkü o gözünüzün önünde olsun ki aklınızda unutmayacak bir görsel olsun o. Bir yere kodlansın aklınızın içerisinde. Vekilin mutlak yasaklı haller durumu. Nasıl yani hocam? Yani diyor sen buna vekaletname de versen ne yaparsan yap, vekil şimdi söyleyeceklerimizle ilgili hiçbir işlem yapamayacaktır. Yani bu işlemlere vekil bulaşamaz. Hangi ikisiymiş onlar bakalım. Birincisi, vekalet veren yerine isticvap edilemez. Bu isticvap dediğimiz sorguya çekilemez sevgili arkadaşlar. Vekalet veren adına mahkeme önünde yemin edemez.
Ne yapamaz? Yemin edemez. İşte gördüğünüz gibi bakın yemini bizatihi yapamıyor. Yine isticvapla ilgili görüldüğü gibi sorguya çekilme durumuyla ilgili de bir yasaklama var. Yani ne olursa olsun vekalet veren yerine bir sorgu işlemi veya vekalet veren adına yemin işlemi yapılamıyor. Kim tarafından? Vekil tarafından. İşte vekilin temelde ister genel ister özel hiç fark etmiyor. Hangi vekaletname verirseniz verin şu iki işlemi yapması mümkün değil. İşte sana güzel bir soru tipidir bu da. Umarım bu da oturmuş ve anlaşılmıştır. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Peki teminat konumuzdan devam edelim. Teminat bölümünü işleyelim. Bakalım neler karşımıza çıkacak. Şimdi nedir ve niçin ihtiyaç? Yani teminat nedir ve neden ihtiyaç duyulur bölümünü konuşuyoruz. Kanun koyucu bazı hallerde davacının veya mahkemeden herhangi bir talepte bulunanın davasında veya talebinde haksız çıkması halinde. Şimdi sen bir mahkemeye, şurada duruyorum, virgülde durdum. Mahkemeye gittin, bir talepte bulundun. Bu talebi bir dava yöntemiyle yaptın. Hani bir örnek üzerinden gidelim. Bu davayı açtın ve bu davanın sonucunda bir şey talep ediyorsun. Diyelim ki bu bir eda davası olsun. Bir talebin var. Sonucunda icrai karaktere bürünecek bir sonuç istiyorsun. Evet. Ama sen bu davayı açtığında haksız da çıkabilirsin. Ve haksız çıkman durumunda karşı tarafın bu süreç içerisinde işlerinden alıkonulmasından tutun da birçok yönden onu zararı da uğratmış olabileceksin. Belki de o ihtimal yaratıyorum, yani geleceğe yönelik bir ihtimalle konuşuyorum. Ha böyle bir ihtimal var o zaman, var. Yani haksız çıkabilirsin yani, bu da bir ihtimal, evet. Karşı tarafın uğrayacağı muhtemel zararları ve bu bağlamda yargılama giderlerinin davacıdan istenebilmesinin zor veya imkansız olacağı tahmin edilen bazı özel durumlarda teminat gösterilmesini gerekli görmüştür. Demek ki hakim sen davayı açtığında bakıyor, bu davadan haksız çıkma ihtimalini öngörerek senin davanın sonucunda yargılama giderleri üzerine bırakılırsa, artı karşı tarafın yani davanın zararlarını da sana yükletirse o dönem bir ödeme yapamayacak durumda olduğunu görüyor. Yani belirli özel durumlar sebebiyle sana diyor ki hazır diyor, sende diyor şu an meblağda para duruyorken işte git bunu yatır, bunu teminat olarak bir bırak bakalım bize. Ha, haklı çıkarsan geri alacaksın zaten. Haksız çıkarsan da ben buradan yine onun bu giderlerini vereyim edeyim diyor. İşte bu durumları şimdi konuşacağız. Yani nedir? Niçin ihtiyaç duyulur? Sebebi budur. Yani niçin ihtiyaç duyulur? Kişinin bunu zamanı geldiğinde ondan istenmesinin zor ve imkansız olacağı tahmin ediliyor hakim tarafından. Bu niçin ihtiyaç duyulur bölümüdür. Nedir? Nedir belli. Hem yargılama giderlerinin üstüne yüklenmesi hem de aynı zamanda karşı tarafın zararlarının, muhtemel zararlarının giderilmesi için alınacak olan bir meblağdır bu. Tamam. Teminat dediğimiz budur sevgili arkadaşlar. Şöyle indik. Şimdi davacı için demiş. Bakın vurgulara dikkat. Aksi halde hakim tarafından belirlenen kesin süre içerisinde teminat gösterilmezse dava usulden reddedilir. Hocam bu aksi halde derken yani şöyle, sana bir teminat, senden bir teminat istiyor. Senden bir teminat göstermen gerekiyor. Evet işte diyor sen teminat göstermezsen, yani aksi halde teminat göstermezsen Söylüyor zaten bakın, hakim tarafından belirlenen kesin süre içerisinde, şunu altını çizeyim. Teminat gösterilmezse dava usulden reddolunur sevgili arkadaşlar. Dikkat edin, dava usulden reddolunur. Dava, tekrar söylüyorum, usulden reddolunur. Neden? Çünkü esasla ilişkin bir içeriğe girilip daha konuyla ilgili bir şeye bakılmadı. Yani konunun içeriğiyle ilgili bir durum değil bu. Sadece süreçsel, yani usulle alakalı bir durum. O yüzden dava usulden reddolunur. Aksi halde. Ne aksi halde? Senden istenen teminatı, çünkü sen davacısın, sen yatıracaksın, vermezsen. Peki müdahil için bakalım. Çünkü yukarıda söyledim, sadece davacı değil aynı zamanda istemde bulunanlar için de geçerliydi. Müdahil için aksi halde, yani müdahilden de isteyebilir teminatı. Bu önemli. Müdahil için de şöyle diyor. Müdahale talebinde bulunan kişi yine kesin süre atıyor. Kesin süre içinde istenen teminatı vermezse, hakimin atamış olduğu kesin süre içerisinde teminatı vermezse müdahale talebinden vazgeçmiş sayılmasına. Demek ki sadece sonuçları farklı. Davacı için davanın usulden reddolunmasına, müdahil için de görüldüğü gibi müdahale talebinden vazgeçmiş sayılmasına karar veriliyor. O kesin süreler içerisinde teminatı yatırmanız gerekiyor. Şimdi teminat istenebilecek ilk durum, yani birinci durumu konuşuyoruz. Hangi durumda teminat istenebilir? Şuradan başlayalım, sonra buraya okuyalım. Bakın ne diyor? Davalı tarafın muhtemel yargılama giderlerini karşılayacak uygun bir teminat gösterilecek. Zaten olayımız buydu. Artı bir de ne vardı? Yargılama giderleri. Peki. Türkiye'de mutat meskeni olmayan Türk vatandaşının dava açması, davacı yanında davaya müdahil olarak katılması veya takip yapması. Demek ki ilk durum Türkiye'de mutat meskeni olmayan vatandaşlar için geçerli bir durumdur. Böyle bir durum olmadığından, yani böyle bir mutat mesken durumu söz konusu olmadığından bu kişilerden teminat istenebilmektedir. Bu ilk durum. İkinci durum, bakın kart içerisinde batmış gördüğünüz gibi. Buradan da anlaşılıyor. Tabii yani maalesef ki bizim şu an, değil mi? Bu karanlık tarafımız, sıkıntılı tarafımız diyelim. Burada da yine aynı şekilde ikinci durumda da bakalım nasıl bir teminat, yani neden, hangi amaçla teminat alınıyor, çok net anlaşılacak. Davacının daha önceden iflasına karar verilmiş, hakkında konkordato veya uzlaşma suretiyle yeniden yapılandırma işlemlerinin başlatılmış bulunması, borç ödemeden aciz vesikasının varlığı gibi sebeplerle ödeme güçlüğü, burayı çizseniz yeterli, içinde bulunduğunun belgelenmesi. Eğer işte zaten biraz yani bu örnek biraz daha oturabiliyor insanın aklında ama ilk unutmayın yani iki durumu da sorabilir ya da yukarıda 4 tane durum verir. Bunlardan hangilerinde teminat söz konusu olabilir diye de sorabilir. Dikkat edelim. İkinci durumda neymiş arkadaşlar? Birçok sebeple uzatmadan ödeme güçlüğü içinde bulunduğu belgelenirse bu durumda yine teminat istenebilecektir. Şimdi ne diyor burada en başta ya da sonra? Yani ne demek hocam en başta sonra? Şu mu demek istiyor? Yani teminatı hakim baştan da alabilir. Hani devam ederken de süreç sanki onu demek istiyor gibi değil mi? Alabilir de sanki. Bakalım. Davanın görülmesi sırasında teminatı gerektiren durum ve koşulların ortaya çıkması halinde de dahi olan de mahkeme teminat gösterilmesine karar verir. Demek ki teminatı en başta isteyebileceği gibi görülme sırasında devam ederken de teminatı gerektiren o yukarıdaki iki koşuldan biri ortaya çıkarsa yine mahkeme bir teminat gösterilmesini isteyebilecektir.
Bu konuyu bir önceki dersimizden hatırlarsınız. Zorunlu dava arkadaşlıkları vardı. Mecburi dava arkadaşlığı hatırlıyorsanız. Mecburi dava ve takip arkadaşlığında teminat gösterme yükümlülüğü bu yükümlülüğün tüm davacılar bakımından mevcut olması halinde doğar. Ha, demek ki bir el bir mülkiyet örneğini veriyoruz genelde akılda kalması için. 4 tane bu noktada bir malik durumu söz konusuysa bunlardan bir tanesinde böyle bir sıkıntı var ama üçünde yoksa işte o noktada ne diyor bakın arkadaşlar? Bu yükümlülüğün diyor tüm davacılar bakımından mevcut olması halinde doğar. Demek ki o sebep tüm davacılar açısından mevcut olacak ki bu durumda teminat koşulları veya şartları işletilsin. O yüzden mecburi dava arkadaşlığında teminat gösterme yükümlülüğü bu yükümlülüğün tüm davacılar bakımından mevcut olması halinde doğacaktır. Bakın ne diyor? Hocam teminat istenmeyecek durumlar var mı? Yani tamam anladım. Adam hani borç ödemeden acize düşmüş, ödeme güçlüğü içerisinde bu belgelenmiş veya işte Türkiye'de bir mutat meskeni yok, anladık. Peki tüm bunlar var olmasına rağmen yine de bu kişiden teminat alınmayabilir mi? Teminat istenmeyecek durum söz konusu olabilir mi acaba? Derseniz peki tabii. İşte bakın A, B, C ve Ç şeklinde burada sıralanmış. A. Davacının adli yardımdan yararlanması. Zaten kendisi bir baro tarafından görevlendirilip yetkilendirilen bir avukat tarafından temsil ediliyor. Zaten böyle bir ödeme yapmayacak, ödeme güçlüğü içerisinde olduğu için zaten yardımda bulunmuş. Bu adamdan bir de teminat almamız zaten mümkün olmayacak. Bu A. B. Davacının yurt içinde istenen teminatı karşılamaya yeterli taşınmaz malının veya aynı teminatla güvence altına alınmış bir alacağının bulunması. Yani demek ki güçlü bir alacak kapıdaysa veya bu kişinin taşınmaz malları var. Tamam cebinde para yok vesaire ama taşınmaz malları varsa o zaman da demek ki aslında böyle bir keyfiyete sahip bir taşınmazı var. O zaman diyor biz bundan da teminat almamıza gerek olmayabilir. C. Davanın sırf küçüğün menfaatlerini korumaya yönelik olarak açılmış olması. Demek ki örneğin babalık davasında olduğu gibi. Ç. İlama bağlı alacak için ilamlı icra takibi yapılmış olması. Bu A, B, C ve Ç'de sayılan durumlar teminat istenemeyecek durumlar içerisinde gösterilmektedir. Bir bakın yine çok güzel bir soru işte. Neden? 4 tane durum var. 5.'yi koyabilir oraya. O yüzden bakın görsellerle bağlantılı olarak devam ederseniz aklınızda kodlamış olacaksınız zaten. Teminat kararına bakalım. Yargılama giderlerini karşılayacak teminata mahkemece kendiliğinden karar verilir. Hakim teminat kararı vermeden önce tarafları veya müdahale talebinde bulunan kişiyi dinleyebilir. Yani bir zorunluluk yok. Ama sonuç olarak bu yargılama giderlerini karşılayacak teminata kim karar verir derse cevap olarak zaten mahkeme karar verir. Zor bir şey yok. Dinleyebilir bu arada. Tamam. Peki teminatın tutarını hakim belirlerken neye göre belirleyecek? Bunun bir şekli var mı? Onu konuşalım şimdi. Bir davada verilecek teminatın tutarını ve şeklini hakim serbestçe tayin eder.
Demek ki bütün koşulları tek tek göz önüne alacak. Ortalama bir sonuç kafasında bir sonuç yaratacak. Anlatabildim mi? Bir kurgu yaratacak kafasında. Bu kurgunun sonucunda da ortalama bir teminat miktarı alacak. Tarafların teminatın şeklini sözleşmeyle kararlaştırmaları halinde teminat ona göre belirlenir. Demek ki bakın buradan buraya giderken çok dikkat edilmesi lazım. Tarafların aralarında teminatın ne kadar olacağı, teminatın şekli nasıl olacak diye bir belirleme yapılmışsa o zaman teminat buna göre belirlenecek. Unutmayalım. Tamam. Yani aynı bir teminat üzerinden anlaşmış olabilirler vesaire, artık o anlaşmayı nasıl yaptılarsa. Ama asıl durum yani kural olan şudur, başlangıcı burası, çünkü bir davada verilecek teminatın tutar ve şekli hakim tarafından serbestçe tayin edilir. Tamam. Böyle bir sözleşme durumu da var ama sakın unutmayın. Yokmuş gibi görülür ama var. Teminatı gerektiren durum ve koşullarda değişiklik olması halinde hakim teminatı azaltabilir, artırabilir, değiştirebilir, kaldırabilir. Yani tamamen hakimin takdirine bırakılmış arkadaşlar. Bir kere teminat kararı çıktı diye bundan sonra teminatı geri almayacak, indirmeyecek, arttırmayacak diye bir şey yok. Durum ve koşullarda değişiklik olduğu anda hakim direkt teminata müdahale edecek. Hangi açıdan bilemem. Azaltabilir, artırabilir, değiştirebilir, kaldırabilir. Her yönden teminata müdahale hakkı var hakimin. Tamam. Ve bakın buraya da teminat gösterilmesini gerektiren sebep ortadan kalktığı takdirde, yani mesela aciz için neydi ya? Aciz belgem vardı benim, vesikam vardı. Gittim tak tak tak, hakim bey ben kurtuldum, aha da benim kartım dedim mesela. Ha demek ki kurtuldum derken yani hani o belgelenmiş olan aciz belgem var diye benim. O belgelenmiş olan durumu, borç ödemedeki güçsüzlüğümü ortadan kalkmış, bitmiş, sona ermiş, bunu gösteriyorum. Bu talebi yaptığımda bakın ne oluyor arkadaşlar? Teminatın iadesine karar verir hakim. Kim? Hakim. Tamam. Yani o sebep ortadan kalktığında talep ediyorsunuz. Bu arada talep ediyorsunuz. Onu da altını çizdik. Ha mahkeme teminatın iadesine karar veriyor. Evet. Çok güzel bir konuya geliyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz süreler ve eski hale getirme. Şu eski hale getirme konusu çok güzel bir konu. Çok da severler. O zaman teminatı bitirdik. Vekille ilgili azil istifa bölümlerini de sona erdirdik. Bu dersimiz bununla ilgiliydi. O zaman bir sonraki derste görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.